Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara ölüm hariç tüm sorunları çözeriz dedi. 31 Mart Mahalli İdareler seçimlerinin ardından Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara, mahalle muhtarlarıyla Atatürk Kültür Merkezi'nde bir araya geldi. Toplantıya belediye başkan yardımcıları, birim müdürleri, Antalya Büyükşehir Belediyesi Hizmet Birimi yetkilileri, belediye meclis üyeleri ve mahalle muhtarları katıldı. Toplantıda muhtarlara hitap eden Belediye Başkanı Kara, öncelikle hedeflerinin vatandaşın şikayetlerini dinlemek olacağını belirterek, “Önümüzdeki süreç için çok ayrıntılı bir raporlama hazırlıyoruz.
Yeni bir dönemin hepimize hayırlı olmasın diyoruz öncelikle. Çoğumuz yenilendi herhalde muhtarlarla. Bizim meclisimiz de yenilendi. Ama sonuçta böyle devamlılık esastır diyoruz.
Manavgat'ın röntgenini, MR'ını çekiyoruz. Ayrıntılı değerlendirip teşhisi koyacağız.”
Ama aynı zamanda da yeni şeyler söylememiz gerekiyor, yeni şeyler yapmamız gerekiyor.
ifadelerini kullandı. Seçimden önce söyledikleri gibi Manavgat'ın tüm sorunlarını çözeceklerini ifade eden Başkan Kara, “Ölüm hariç tüm sorunları çözeriz” dedi.
Buna hem hepimizin hem de vatandaşımızın ihtiyacı var. Bu dönemde beraber çalışacağız. Nasıl ki müzik arkadaşlarımız hızla çalışıyor. Bütün belediye personelimiz, temizlikçisinden başkan yardımcılarıma kadar biz hep beraber biriz ve birlikte çalışıyoruz. Çünkü bu çalışmayı birlikte yürütmek gerekiyor. Bir tanemiz aksarsa tamamımız aksar. Bunu biliyoruz. Sorunlarımızı iletişim halinde olduğumuz sürece hep çözeriz. Seçimden önce söylediğim gibi ölüm hariç her şeyi çözeriz. Seçimden sonra da şunu söyledik: karada ölüm yok. Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Toplantıda mahalle muhtarlarını dinleyen Kara, talep ve önerileri de not aldı.